Kahvaltı günün en önemli öğünüdür. Çünkü vücudumuz gece boyunca aç kaldıktan sonra sabah ilk enerji ve besin deposunu doldurur. Doğru kahvaltı hem zihinsel performansınızı artırır hem de metabolizmanızın dengeli çalışmasına yardımcı olur. Sağlıklı beslenme uzmanları kahvaltının sadece hızlıca enerji almak için değil, uzun vadeli sağlık ve kronik hastalık risklerini azaltmak için de kritik olduğunu söylüyorlar. Günlük beslenme kalitenizi sabah attığınız adımlarla belirleyebilirsiniz. Sağlıklı yiyecekleri tanımak, onları nasıl kombinleyeceğinizi bilmek ve sürdürülebilir alışkanlıklar oluşturmak önemlidir. Bugün size en sağlıklı kahvaltılık yiyecekleri tek tek açıklayacağım ve her birinin vücudunuza nasıl fayda sağladığını anlatacağım. Kaynağımız bu konuda en yetkin otoritelerden biri olan health nokta com'dur. Uzmanların görüşleri ve bilimsel literatür burada derlenmiştir. Öncelikle kahvaltının temel amacı yalnızca açlığı gidermek değildir. Enerji sağlar, kan şekerini dengeler, beyin fonksiyonunu destekler, bağırsak sağlığını iyileştirir ve hatta bağışıklığı güçlendirir. Bunun için kahvaltınızda mutlaka dengeli bir karışım bulunmalıdır. Karbonhidrat, protein, sağlıklı yağ ve lif. Bu dört öge bir araya geldiğinde gün boyu daha dengeli bir kan şekeri, daha uzun tokluk hissi ve daha verimli bir metabolizma elde edersiniz. Kahvaltıda sağlıklı olarak sayılan yiyeceklerin başında yulaf ezmesi gelir. Yulaf çözünür lif bakımından zengindir ve bu lif türü özellikle kan kolesterol seviyelerini düşürmeye yardımcı olur. Ayrıca kompleks karbonhidrat içerdiği için sindirimi yavaşlatır ve gün boyunca enerji sağlar. Yulafı sade sütte pişirip üzerine taze meyve veya bir avuç ceviz eklemek hem lif hem protein hem de sağlıklı yağ alımını artırır. Yumurta kahvaltının vazgeçilmez protein kaynaklarından biridir. Yumurta tam protein içerir, yani vücudun ihtiyaç duyduğu tüm temel amino asitleri sağlar. Protein kas yapımı ve onarımı için gereklidir. Aynı zamanda protein sindirimi yavaşlattığı için tok tutar. Bir veya iki yumurta bazen tam bir öğün olabilir, ancak yanında mutlaka sebze veya tam tahıllı ekmekle birlikte tüketilmesi önerilir. Meyveler kahvaltının önemli parçalarındandır. Muz, yaban mersini, çilek gibi meyveler A vitamini, C vitamini ve antioksidanlar açısından zengindir. Bu besinler hücre hasarına karşı koruyucu etki sağlar ve bağışıklık sisteminizi güçlendirir. Ayrıca meyvelerde bulunan doğal lif sindirim sistemini destekler.
Yoğurt özellikle probiyotikler açısından değerlidir. Probiyotikler bağırsak mikrobiyotasını destekler, bu da bağışıklık sistemine katkı sağlar ve sindirim sağlığını iyileştirir. Sade yoğurt, üzeri taze meyve ve birkaç badem ile güçlü bir kahvaltı haline gelir. Yüksek protein içeriği gün boyu tokluk hissi verir. Avokado sağlıklı yağlar açısından çok zengin bir besindir. Sağlıklı yağlar hücre zarlarının yapısında önemlidir, vitaminlerin emilimine yardımcı olur ve uzun süre tokluk sağlar. Bir dilim tam tahıllı ekmeğin üzerine ezilmiş avokado koymak mükemmel bir kahvaltı seçeneğidir. Bir diğer önemli kategori tam tahıllardır. Tam tahıllı ekmek, kinoa, çavdar gibi seçenekler rafine un yerine geçtiğinde lif ve mikronutrient açısından daha zengindir. Bu yiyecekler kan şekerinizi yavaş yükseltir ve hızla düşmesini engeller. Kuru yemiş ve tohumlar, badem, ceviz, chia, keten tohumu gibi sağlıklı yağ, protein ve lif sağlar. Özellikle chia ve keten tohumu omega üç yağ asitleri açısından zengindir. Bu yağ asitleri kalp sağlığı için faydalıdır ve vücutta iltihaplanmayı azaltmaya yardımcı olabilir. Bu tohumlar bir kase yoğurda veya yulafa eklenebilir. Sebzeler kahvaltıda yeterince düşünülmeyen ama gerçekten fark yaratan bir besin grubudur. Ispanak, domates, mantar gibi sebzeler omlet veya kahvaltı salatasına eklenebilir. Sebzeler vitamin, mineral ve lif sağlar. Bu da sindirim sisteminin sağlıklı çalışmasına destek olur ve antioksidan etki yapar. Smoothie'ler dengeli kahvaltının harika bir yoludur. Bir blender a yoğurt veya süt, bir avuç ıspanak, bir adet muz ve biraz yaban mersini koyduğunuzda protein, lif, vitamin ve mineral açısından zengin bir içecek elde edersiniz. Bu içecekler özellikle meşgul sabahlar için hızlı ve besleyicidir. Elbette kahvaltıda dikkat edilmesi gereken bazı yiyecekler de vardır. Örneğin şekerle yüklenmiş gevrek kahvaltılıklar, şekerli kruvasanlar, beyaz ekmek gibi rafine karbonhidratlar kısa süreli enerji sağlar ama kan şekerinizin hızla yükselmesine ve tekrar düşmesine neden olur. Bu da gün içinde çabuk acıkma ve enerji düşüşüne yol açabilir. Ayrıca işlenmiş etler veya gazlı tatlı kahvaltılıklar uzun vadede kalp sağlığı için risk oluşturabilir. Bu videoyu beğenmeyi ve abone olmayı ihmal etmeyin.